Bir problemin çıkmasını önleyen öğüt ve önerilerin yararı vardır ama problem çıktıktan sonra getirilen öneriler, verilen öğütler hiçbir işe yaramaz. A. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Bunun anlamı bir iş ile ilgilenmeyenin iş sonucu elde edilenlerden hakkı olamaz. Yani ilgisi yok. B. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Geldi işte. Problem çıktıktan sonra getirilen öneriler hiçbir işe yaramaz. Araba devrilince akıl veren çok olur ama bu bir işe yaramaz. Cevabımız bu. C'ye bakalım. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Bunun anlamı bir insanın gücü sınırlıdır. Bazı işleri yapmak için başka insanların gücüne ihtiyaç duyar demek. Birlikten kuvvet doğar gibi bir şey yani. D. Arabanın ön tekeri nereden geçerse arka tekeri de oradan geçer. Bu da büyükler nasıl bir hayat tarzı tutmuşlarsa, nasıl bir hayat tarzı yaşıyorlarsa çocuklar da aynı yolu izlerler anlamında. E. Kurt köyünü değiştirir, huyunu değiştirmez. Bu da kötü kimseler kılık kıyafetini, yaşadığı yeri, evi değiştirse bile huyları değişmez anlamında. Yani cevap B. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Deli eder insanı bu dünya, bu gece, bu yıldızlar, bu koku, bu tepeden tırnağa çiçek açmış ağaç. A. Yaşama sevinci, B. Doğayı anlatma isteği, C. Ağaç sevgisi, D. Olanlardan rahatsızlık duyma, E. Çevrede olan bitenden korkma. Gece, yıldızlar, koku, çiçek açmış ağaçlardan bile o kadar mutlu ki onlardan dolayı bile o kadar büyük bir yaşama sevinci duyuyor ki bunu anlatıyor aslında. Yani cevabımız A. Doğayı anlatma isteği değil, ağaç sevgisi değil tabii ki. Olanlardan rahatsızlık duyma değil. Deli eder derken onu mecaz anlamda kullanmış tabii ki. Çok mutlu, yani bu kadar olağanüstü bir şey olamaz anlamında söylüyor bunu. Çevrede olan bitenden korkmuyor. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerden hangisi altı çizili cümlenin yerine kullanılabilir? Benim adım Kırmızı, yalnız kurgu tekniği değil, konu bakımından da ilginç geldi bana. Osmanlı'daki minyatür sanatını bu kitabın açtığı pencereden gördüm ilk olarak. A. Minyatür sanatı ile ilgili bilgilerimin yetersizliğini bu kitapta anladım. Bilgilerimin yetersizliğinden dolayı olmaz. İlk olarak burada gördüm dediği için bilgisi yok. İlk olarak görmüş. Bu olmaz. B. Bu kitabı okuyuncaya kadar minyatür sanatı diye bir sanattan haberim yoktu. Burada da haberim yoktudan dolayı olmaz. Haberim yoktu demiyor. Minyatür sanatını bu kitabın açtığı pencereden gördüm ilk kez. Haberim vardı minyatür sanatından ama tanımıyordum. Burada tanımaya başladığını bu pencereden gördüm. Duymuş olabilirsin ama haberin vardır yani. Fakat bir şey bilmiyorsundur. O yüzden bu olmaz. C. Bu kitap Osmanlı'da var olan bir sanatı yeniden canlandırma telaşındaydı. Yeniden canlandırma telaşı olmadığı için bu gider zaten. D. Osmanlı'daki minyatür sanatını bu kitapla tanımaya başladım. İşte bakın geldi. Osmanlı'daki minyatür sanatı, Osmanlı'daki minyatür sanatı. Bu kitapla tanımaya başladım. Açtığı pencereden ilk kez gördüm. Yani duymuştum ama bu pencereden ilk kez tanımaya başladım. Cevabımız bu. E. Bu kitaptan Osmanlı'nın sanata ne kadar önem verdiğini anladım. Osmanlı'nın sanata verdiği önemle ilgili hiçbir şey yok. Cevap D.
Çocuklara okunacak kitaplar çocukların yaşına uygun, beğenisine seslenebilecek nitelikte olmak zorundadır. Cümlesini anlam değişikliği yapmadan olumsuz biçimde söylemek gerekirse aşağıdakilerden hangisi en uygun olur? Yani anlamını değiştirmeyeceğiz ama olumsuz yapacağız. Şöyle bir şıkları taradığımda aslında gerekir dedi, olumlu olduğu için gider. Bu olumsuz, buna bakabiliriz. Düşünülemez bakabiliriz. Zorundadır, olumlu olduğu için buna bakamam. Olmayabilir, olumlu olduğu için buna bakamam. Zaten iki şık kaldı elimde. Şimdi ikisine bakalım, anlamını da değiştirmeyeceğiz. Olumsuzluk olarak ikisi de uyuyor. B. Çocukların yaşına ve beğenisine seslenmeyen kitapların okunmasının kimseye yararı olmaz. Kimseye demiyor sorumuz. Çocuklarla ilgili bir şeyden bahsediyor. Bir de yaşa ve beğeniye seslenmeyen demedi. Yaşa uygun, beğeniye seslenmeyen dedi. Yani B de olmaz. C'ye bakalım. Çocuklara okunacak kitapların çocuğun yaşına uygun, bakın çocukların yaşına uygun olması, beğenisine hitap etmesi, beğenisine seslenmesi düşünülemez. Zaten olumsuz demişti. Cevap geldi. Cevap C. Bu cümlenin başına getirilecek en uygun cümle aşağıdakilerden hangisidir? Nokta nokta ailemize, komşumuza, iş arkadaşımıza saygı göstermeyi başarırsak bizden çok uzakta yaşayan, belki de hiçbir zaman tanıyamayacağımız insanlara da örnek olmuş oluruz. A. Kişilerin özgürlüğü sadece kanunlarla değil toplum kurallarıyla da sınırlıdır. Kişilerin özgürlüğüyle ilgili hiçbir şey yok sorumuzda. B. İnsanların davranışlarının kaynağını insanın günlük yaşamında aramak gerekir. İnsanların davranışının kaynağı ile ilgili hiçbir şey söylemiyor sorumuz. C. Özgürlük en temel anlamda düşündüklerini rahatlıkla söyleyebilmektedir. Özgürlük değil ki sorumuzun konusu. D. İnsana, tüm insanlığa saygı duyma kendi yakın çevremizde başlar. Bakın geldi işte. İnsana, tüm insanlığa saygı duyma. Ne demişti? Hiçbir zaman tanıyamayacağımız insanlar. Kimdir onlar? İnsanlıktır. Kendi yakın çevremizde başlar. Kendi yakın çevremiz burada ne? Aile, komşu, iş arkadaşı. İşte bakın geldi bu da. Yani cevap D. E'de bakalım. Dünyada hiçbir aile bireyinin insana veremeyeceği huzuru dostları verir. Huzur değil konumuz. O yüzden cevap D. Ömer Seyfettin ve öykücülüğünün anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? bir. Türk öykücülüğü denince akla gelen adlardan biridir Ömer Seyfettin. A. Birinci cümlede Türk öykücülüğünün öncülerinden olduğu söylenmiştir. Öncüsü olduğunu söylemedi. Akla gelen isimlerden biridir dedi. O yüzden cevap geldi hemen. iki. Kısa süren yaşamına karşın üretkenliğiyle Türk öykücülüğünün gururu olmuştur. B. İkinci cümlede öykücülüğümüzdeki yeri karşıt durumların anlatımıyla ortaya konmuştur. Karşıt durumlar kısa süren yaşamına karşın üretken. İşte geldi karşıt durum. Öykücülüğümüzdeki yerine Türk öykücülüğünün gururu. Bu doğru. üç. Seçtiği konular ve konuları anlatımıyla Türk edebiyatına özgün eserler kazandırmıştır. C. Üçüncü cümlede kendine has bir tarzı olduğundan söz edilmiştir. Kendine has tarz, özgün eser. İşte bu da gitti.
dört. Bu yeteneği ne yazık ki yaşadığı dönemde hak ettiği biçimde değerlendirilememiştir. D. Dördüncü cümlede yaşadığı zamanda değerinin bilinmediği söylenmiştir. Değerinin bilinmediği ne yazık ki hak ettiği biçimde değerlendirilememiş. Bu da gitti. beş. Ama günümüzde yazılan öykülerin satır aralarında Ömer Seyfettin'in izlerini bulmak mümkündür. E. beşinci cümlede öykü anlayışının etkilerinin sürdüğü açıklanmıştır. Etkileri, izleri. Bu da gitti. Cevap A. Bu parçadaki altı çizili cümleye göre söz konusu romanda görülen eksiklik aşağıdakilerden hangisidir? Merakla beklediğim roman sonunda çıktı. Vakit geçirmeden aldım, okudum. Tam da beklediğim gibi olmuş. İlginç bir olay, yazarın yaşamından belli belirsiz ipuçları, sürükleyici bir dil, iz bırakan bir anlatım. Ne yazık ki yazarımız kahramanlarının kan dolaşımını gerçekleştirip yürek atışlarını duyuramamış sayfalarında. A. Etkileyicilik. Tam tersi yukarıda beğendiğini söylemişti, etkilendiğini söylemişti. B. İnandırıcılık. İşte geldi cevap. Diyor ki ne yazık ki, yani bunu bulamamış, üzülüyor. Ne yazık ki yazarımız kahramanların kan dolaşımını gerçekleştirip yürek atışlarını duyuramamış. Yani bana kahramanlar inandırıcı gelmedi, sanki yaşıyor gibi değiller. Bu anlamda o yüzden cevabımız bu. C. Tutarsızlık yani çelişkiler var diyor. Ondan bahsetmiyordu. A'da gitmişti. D. Öznellik. Kendinden bir şey katmak demek. Onun olduğunu söylemişti zaten yukarıda. Ne demişti? Yaşamından izler demişti. E. Akıcılık yani akıp giden, sürükleyici bir dili olması demek. Onu da söylemişti yukarıda. Bunların hepsi vardı zaten. Cevap B. Bu cümlede dış dünya ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Dış dünyaya baktığımızda her şey, insanlar başta olmak üzere nesneler de, hava durumu da, renkler de benim algıma göredir. Yani benim anlayışıma, algı dediği şey anlayış, benim anlama şeklime göre. A. Göründüğünden farklı olduğu, bunu söylemiyor. Benim algım, benim anlayışım dedi. B. Değişimiyle insanı şaşırttığı, şaşırtma da yok, algısı var, kendi algısı. C. Görüntüsünün insanı yanılttığı, yanılgı yok. D. Kişide farklı izlenimler uyandırdığı. E. İnsanın idrakine göre şekillendiği. Şimdi ikisi birbirine yakın gibi görünüyor ama kişide bir kişide farklı izlenimler. E. İnsanın idrakine göre. Bu ne dedi? Benim algım. O kişinin kendi algısı. O yüzden D gider, cevap E. Farklı izlenimler bırakmaktan bahsetmiyor. Kendi algısına göre algılamasından, anlamasından bahsettiği için cevabımız E. Numaralanmış sözlerle oluşturulacak anlamlı ve kurallı bir cümlede hangisi baştan dördüncü olur? Böyle cümle kurma sorularında yüklem olan cümleyi öncelikle bulmamız gerekiyor. Sonra diğer cümleleri uygun şekilde yerleştireceğiz. Yüklem olan cümlede yargı bildiren cümle, bakalım hangisi? bir. Sinir uyarılarının iletilmesini sağlayan bazı kimyasal maddelerin miktarını azaltarak bilgilerin ve zihinsel. iki. Çoğu kez yavaş yavaş oluşan unutkanlıklarla başlayan. üç. Hasara uğratarak birbirleriyle olan bağlantılarının kopmasına ve bu üç cümlede yüklem olabilecek yargı bildiren bir kısım görmedim daha. dört. Becerilerin birer birer yitirilmesine neden olmakta. Neden olmakta, neden olmaktadır.
Yüklem geldi. beş. Hastalık beynin belirli bölgelerinde biriken proteinlerin sinir hücrelerini, yani burada yüklemimiz dördüncü cümle, en sonda bu bulunacak. Sonra da uygun yerlere uygun kelimeleri getirelim. ikiyi başa alırsak sonra beş, sonra üç, sonra da biri koyarsak bir okuyalım bakalım. Çoğu kez yavaş yavaş oluşan unutkanlıklarla başlayan hastalık, beynin belirli bölgelerinde biriken proteinlerin sinir hücrelerini hasara uğratarak birbirleriyle olan bağlantılarının kopmasına ve sinir uyarılarının iletilmesini sağlayan bazı kimyasal maddelerin miktarını azaltarak bilgilerin ve zihinsel becerilerin birer birer yitirilmesine neden olmaktadır. Baştan dördüncü hangisi oldu? bir. Cevap A. Kündekari tekniğinin anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? bir. Ahşap işçiliğinin önemli tekniklerinden biri olan kündekari Anadolu Selçuklu devrinde ortaya çıkmıştır. A. Birinci cümlede tarihçesi hakkında bilgi verilip tanımı yapılmıştır. Tanım cümleleri bu nedir bu kimdir sorusuna cevap veriyordu. Bakalım kündekari nedir? Ahşap işçiliğinin önemli tekniklerinden biridir. Tanımını yaptı. Tarihçesi Anadolu Selçuklu devrinde ortaya çıkmıştır. Tarihçesi de geldi. Bu doğru yani. iki. Asıl hali kendekari olan kündekari sözcüğü dilimize Farsçadan geçmiştir. B. İkinci cümlede adının kökeninden söz edilmiştir. Evet, adının kökeni Farsça. Bundan bahsetti. üç. Sözcük heykeltıraşlık, hakkaklık, kalemkarlık gibi plastik sanatlarda kullanılan bir terimdir. C. Üçüncü cümlede hangi alanlarda kullanıldığı yazılmıştır. Evet, heykeltıraşlık, kalemkarlık, hakkaklık diye alanlarda kullanılıyormuş. dört. Zamanla ahşap sanatı ve dekoratif doğramacılık sanatı için kullanılır olmuş bu sözcük. D. Dördüncü cümlede adının zamanla değiştiği açıklanmıştır. Dördüncü cümlede adının zamanla değiştiği değil, zamanla ahşap sanatı ve dekoratif doğramacılık sanatı için kullanıldığı söyleniyor. Adının değişikliğinden bahsetmiyor. Cevap geldi. beş. Sabır ve ustalık gerektiren bu değerli sanatın en güzel ve en eski örnekleri Anadolu topraklarında bulunuyor. E. Beşinci cümlede örnekleri arasında karşılaştırma yapılmıştır. Evet, en dediği zaman karşılaştırma olur zaten. Söylemiştim daha önce de en, daha kelimeleri bize karşılaştırma yaptığını gösterir. Burada da diğer örneklerle karşılaştırıp en güzel örneklerin bu olduğunu söylüyor. Anadolu topraklarında olduğunu söylüyor. O yüzden cevap D. Bu cümleden kesin olarak çıkarılacak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Geçtiğimiz yıl otuz sekiz bin kişinin katılımıyla bir rekora imza atan ve bu yıl altı sekiz Mayıs'ta Bursa Merinos Park'ta beşincisi düzenlenen Bursa Bilim Şenliği'nde ikinci kez proje yarışması yapıldı. A. Şenlik her yılın Mayıs ayında yapılmaktadır. Bunu çıkaramayız ki bu yıl Mayıs'ta yapıldı dedi. O yüzden A gider. B. Şenliğe katılım yurt içiyle sınırlıdır. Hayır, yurt içine sınırlı olduğunu gösteren bir kelime yok ki. C. Şenlikte farklı alanlardan aktivitelere yer verilmektedir. Hiç öyle bir şey demedi. Proje yarışması dedi.
D. Şenlikte bu yıl rekor denemesi düzenlenmemiştir. Ama bir rekora imza atılmış, yani rekor denemesi düzenlenmemiştir demiyor sorumuzda. O yüzden bu da gider. E. Şenliğin üç yılında proje yarışması yapılmamıştır. Beşincisi düzenlenen bir şenlikte ikinci kez proje yarışması yapılıyorsa bu üç yılda proje yarışması yapılmadığını gösteriyor. İkinci kez yapıldığına göre beş yıllık bir sürede üç kez yapılmamış demektir. Cevap E. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümle içinde bulunduğu zamanın gerisinde kalmış bir insanın durumunu anlatır. Dün yaptığınız şey size hala çok iyi görünüyorsa A. Mükemmel bir iş başarmışsınız demektir. Mükemmel bir iş başarmışsan o zaman gerisinde kalmamışsın demektir. B. Yaptıklarınızla gurur duyabilirsiniz. Gurur varsa yine geride kalmamış demektir. C. Bugün yeterli değilsiniz demektir. İşte yeterli değilsen demek ki geride kalmışsın. Cevap geldi. D. Demek ki hedefinize varmışsınız. Hedefe varılmış. O zaman geride kalınmamış. E. Onu değiştirmeye çalışmanın anlamı yoktur. E. Değiştirmeye çalışmayacaksın. Demek ki memnunsun. Yani yakalamışsın gelişmeyi. O zaman cevabımız C. Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. İnsan omurgasında bulunan omurlar arasındaki diskler yer çekiminin etkisiyle sürekli baskı altındadır. Ama yer çekimsiz ortamlarda böyle bir baskı oluşmadığından disklerin arası biraz daha açılır. iki. Özellikle uzayda belirli bir süre kalan astronotların yer çekimsiz ortamdan kaynaklı olarak boylarının uzadığı görülür. Astronotların sırt ağrısı çekmelerinin nedeni de budur. A. Birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen farklı bir durumdan söz edilmektedir. Konuyla çelişen farklı bir durumdan söz etmedi. Aynı konunun nedenini söyledi. O yüzden A gider. B. Birinci cümlede anlatılanların astronotların neden daha fazla etkilediği anlatılmaktadır. Hayır, bir karşılaştırma yapmadı. Yani astronotları özellikle neden daha fazla etkiliyor diye bir şey demedi. Sadece astronotları etkilediğini söyledi. O yüzden bu da olmaz. C. Birinci cümlede anlatılan durumun yol açtığı bir olumsuzluktan söz edilmektedir. Evet. Birinci cümlede insan omurgasında bulunan omurlar arasındaki disklerin yer çekiminin etkisiyle açıldığını söylemişti. İkinci cümlede de bu durumun yol açtığı bir olumsuzluktan, yani astronotların sırt ağrısı çekmesi gibi bir olumsuzluktan bahsedildi. O yüzden cevap C. D'ye bakalım. D. Birinci cümlede belirtilen olgunun her bireyde gerçekleşmediği örneklenmektedir. Burada her bireyde gerçekleşmediği ile ilgili örnekler vermiyor. Burada özellikle astronotlara odaklanılmış, astronotlar üzerinde duruluyor. Her bireyde gerçekleşir, gerçekleşmez gibi bir tartışmaya girmiyor. Bu da gider. E. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı gösterilmektedir. Bunu da söylemiyor, bilimsel bir kanıt falan demiyor. Buna neden olmaktadır diyor. Bilimsellikten bahsetmiyor. O yüzden cevap C.